Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta düşmeme oyunu oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar, şimdi biraz hastayım. Yorumlarda geçmiş olsun dedik deyin lütfen. Ve 20 abone olursanız videolarda yeni güncellemeler geldiği zaman size de göstereceğim. 30 falan gelirse de böyle farklı videolar çekeceğim arkadaşlar. Şu anda başlattım arkadaşlar. Ve ayrıca 10 like gelirse de videoların devamını çekeceğim. Ve şu anda biz farklı videolar da çekeceğim böyle değişik değişik. Bazen böyle Stumble Guys diye Stumble Guys falan öyle videolar da çekeceğim. Şu an oyundayım. Bayağı bir aşağıda kaldım. Düştüm. Gidiyorum şu anda. Evet arkadaşlar. Kazandım. Arkadaşlar şu anda <coughs> gidiyor. Şu anda işte oyun başlıyor. <coughs> Aydan söylemiş olayım. Videoları beğenip like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ve sizlerle birlikte şu anda yeni videolar çektim ben. Ve videolar yapacağım. Sizi de onları göstereceğim. Şu an bayağı bir aşağıdayım galiba, kaybedeceğim arkadaşlar. Kazanabileyim, belki kaybedebileyim arkadaşlar. Şu an bayağı bir aşağıdayım. Olamaz. Düştüm. Olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Şu anda en aşağıdayım. Düşersem kaybedeyim. Düştüm arkadaşlar ama şu an sıkıntı yok yani. İyiyim. Ve şu anda birazdan tur başlayabilir. Bilmiyorum. Arkadaşlar. <clears throat> Sizlerle birlikte Videolar çekeceğim yani. Ben böyle video böyle Roblox'ta oyunlar falan yapacağım. O oyunları da size göstereceğim arkadaşlar. <coughs> Ve o oyunları da sizle videoyu kapatıp sonra da açıp gene sizle çok iyi bir şekilde oynayacağım arkadaşlar. Size de göstereceğim. Çok iyi olacak. Ve o sırada çok heyecanlı yapacağım yani. Biraz böyle opili ve böyle değişik yapacağım arkadaşlar. Belki yapabileyim ama yapamayabilirim de bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bayağı bir heyecanlı olacak. Böyle düşüyormuş gibi olacak böyle. Sanki buradan tekme atıyorsun gibi olacak arkadaşlar. O yani oyunun o kadar iyi olacak yani. Ve <clears throat> söylemiş olayım, kaybettim arkadaşlar. <clears throat> Ve şu anda birazdan oyun başlayacak arkadaşlar. Başlayacak birazdan, evet. Ve şimdi şu anda oyun başlıyor arkadaşlar. Oyunda kaybettiğin zaman böyle yer var. O yerden alabiliyorsun. O yere girdim, düştüm ama. Şimdi başlıyor. Başladı hatta. <clears throat> Arkadaşlar başlamadı. Tam başlamadı ama başladı arkadaşlar. Şimdi oluyor. <clears throat> Galiba kaybettim. Arkadaşlar bilerek şu an kendimi kaybediyorum. Ama en son kazandım. Kaybettim arkadaşlar. <laughs> Kazandım dedimden kaybettim. <clears throat> Olsun. Şu an gene o bölgeye geldim. Küstüm arkadaşlar. Şu anda floor'un üstünde kaç kere durabildim sayıyorum. 5 kere durabiliyorum şu anda. 5 kere durabiliyorum. 5'e kadar sayıyorum. O kadar durabiliyorum arkadaşlar.
Şu an kaybettim. Şu an birazdan oyun başlayacak arkadaşlar. Şimdi oyun başlıyor arkadaşlar. Ve abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Biraz bir anda sesim yükseliyor olsun. Arkadaşlar biraz sesim kısık değilse biraz böyle boğazım atıyor arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> şimdi şu an bayağı bir aşağıdayız. Ölüyorum. Kaybedeceğim galiba. Bilmiyorum ama kazanabileyim. Kendime güvenmem lazım kazanmak için. Güvenmezsem kazanamam arkadaşlar. Kendime.